Evet, kuaför salonumun muhteşem kahve sunumu. Kahvemiz. Sevgili İlknur'cum her zamanki gibi muhteşem yaratacak. Saçlarım muhteşem oldu. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu saçlarım. Çok memnunum. Günaydın. Nasılsınız? Sayfama hoş geldiniz. Saçlarım başlarım birazcık dağınık, kusuruma bakmayın. Ne yaptık? Sabah oğlumu okula bıraktım. Ardından merkeze geçtim. Merkezde işlerim vardı. Kızıma kargo gönderdim. Benim bir tane kızım var. İstanbul'da yaşıyor. Kızıma kargosunu gönderdim. Ardından yine merkeze geçtim. Solaryuma girdim. Şu an buram buram havasız şey oldum yani.
Aldım bayağı bir. Ama çok güzeldi. Şimdi o bir 10-15 dakikalık zamanım var. Onun için de eşimin yanına uğradım. Oradan geçeceğim. Bakalım nerede buluşacağız. Evet, eşimin yanından uğradım. Şimdi de oğlumu almaya geçiyorum. Oradan da eve doğru yol alacağım. Hava bugün bulutlu. Bizim orada yağmur yağıyor. Sabaha kadar yağmur yağdı ama burada yağmur yok şu an. Evet, bizim oralarda aslında yağmur var. Sabaha kadar yağmur yağdı ama burada gördüğüm kadarıyla hiçbir yağmur falan yok. Hava bugün bulutlu. Bulutlu havaları da seviyoruz. Kalp kalp ama bu kadar da değil. Bir türlü bitmedi yani. Artık yaz gelsin istiyoruz. Böyle şimdi oğluma doğru gidiyorum. Bugün de trafik bayağı var yani. Ben kesinlikle düz saç insanıyım. Dalga falan bana gitmiyor ya da saçım doğal hali. Sizce nasıl? Şimdi burada bir saat bekleriz en az. Trafik ışıklarını beklemeyi hiç sevmiyorum. Siz de benim gibi. Yağmur durdu. Şimdi arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Kombinim bu şekilde. İçine bir mavi gömlek giydim. Altına beyaz crop giydim. Daha önceden görmüştünüz. Bu kotumu da giydim. Şöyle göstereyim. Böyle bir kombin yaptım bugün. Şimdi yola koyulalım. Bu da kumkuat ağacımız. Bir türlü bitmek bilmeyen bir meyvesi var. Muhteşem bir şey.
Görüşürüz. Heidi'nin kırlarında değiliz. Bizim buralarda böyle doğada koyunlar oturuyorlar. Tekrar herkese günaydın. Bugün de bir kahvaltı buluşmamız var arkadaşlarla. Böyle bir basic beyaz bir kazak giydim. Üzerime Levi's'ın bu meşhur montunu giydim. Kotum Zara'dan. Spor ayakkabısı giyeceğim. O yüzden böyle bir çorap giydim. Kombinim bu şekilde. Tekrar yağmurlu bir Samsun sabahından herkese günaydın demek istiyorum. Bugün çok yağmurlu, bol nemli, bulutlu bir hava. Yani neredeyse uzun zamandır böyle güneş yüzü göremez olduk. Bugün bahsettiğim gibi bir kahvaltı buluşmamız olacak. Kahvaltı buluşmamızı Happy Moons'ta yapacağız. Happy Moons'u da çok seviyoruz. Güzel bir mekan. Yani kaliteli, servisi, her şeyi güzel. Bir de istediğiniz şey geliyor. Benim için bu çok önemli. İstediğim menüdeki yemeği karşımda görmeyi seviyorum. Çünkü bazen gidiyorsunuz, istediğiniz şeyi söylüyorsunuz. Bambaşka bir şey geliyor. Ne sosu güzel oluyor, ne bir şeysi güzel oluyor. Görselini de istiyorsunuz. O da olmuyor, biliyor. Ama burada her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. O yüzden Happy Moons'a gideceğim için de çok mutluyum. Ayrıca bu bizim grubumuz nereden baksanız 26 yıllık bir grup. Ben 27 yıllık evliyim. 26 yıldır neredeyse bu arkadaşlarım grubumla birlikte günümüz var. Bu kahvaltı gününe çevirdik. Herkesin işi gücü var. Öğleden sonra çok müsait olamıyoruz ne yazık ki.
Bu grubumun şöyle bir özelliği var. Aynı dönemde evlendik. Aynı zamanda çocuklarımız oldu. Gün farkıyla çocuklarımız oldu. Aynı anaokullarına verdik. Aynı ilkokula verdik. Ortaokul, lise, üniversitede aynı dönem çocuklar olduğu için denk düştü ve aynı <laughs> üniversiteye verdik. Yani böyle bir şey yok. Hatta öyle bir abarttık ki <clears throat> düşünün, her sene okullar tatil olduğunda yaklaşık 10 yıla yakın tatil organizasyonumuzu yapıp aynı yerlere tatile gittik. Böyle 5-6 aile falan böyle kalabalık bir şekilde. Aman Allah'ım, düşünün yani o uçak seyahat hallerini, kahvaltı hallerini. Böyle zamanlarımız geçti. Çok tatlı, çok kıymetli anılara sahip zamanlar diye düşünüyorum. Düşünsenize yani birçok şeyinize, arkadaşlarınıza tanık. Siz onlarınkine tanıksınız. Onlar sizin hayatınıza tanıklar. Çok tatlı oldu. Hiç birbirimizi kırmadan güzel güzel, tatlı tatlı böyle bu noktaya geldik, bu zamana geldik çok şükür. Düşünsenize öyle bir dönemin içerisinde yaşıyoruz ki, öyle bir döneme denk geldik ki yani birçok inancımızı yitirdik. İnandığımız şeyler sıfırlandı. Kafamızda düşündüğümüz, evet böyle dediğimiz şeyler, büyütüldüğümüz kısımlar bambaşka bir boyutta oldu. Her şeyin alaşağı olduğu bir dönemde bazı şeyleri tutunmaya çalışıyoruz. Devam ettirmeye çalışıyoruz. Saygı çerçevesinde, inanın saygıdan önemli bir şey yok. Saygı çok önemli. Sevmeyebilirsiniz ama saygı duymanız gerektiğini düşünüyorum. Ben olaylara, her şeye bu şekilde yaklaşıyorum. Herkesi sevmek zorunda değilim ama saygı duymam zorundayım yani. Varlığına saygı duymalıyım sonuçta. Neyse, konumuz bayağı bir dağıldı. Bugün dediğim gibi Happiness'a gideceğiz. Saat 11'de buluşmamız. Ben ne yapacağım? Ufak tefek işlerim var. Onları hallederim. Ondan sonra bir eşime uğrarım vaktim kalırsa. Bir kahvesini içerim. Ardından kahvaltıya geçerim. Sonra işim bittikten sonra oğlumu alırım. Sonra upuzun yolumuza devam ederek evimize geçerim diye düşünüyorum. Bugün yağmur olduğu için, çok yağmur olduğu için büyük bir ihtimal yürüyüş bandında yürüyeceğim. Çünkü fazla yağmur var. Yani bizim oradaki bir de böyle oluk oluk yağmur blokları oluşuyor. O yüzden bugün herhalde dışarıda bir yürüyüş yapamayacağım gibi geliyor. Evde çözerim. Belki de yoga yaparım. Hiç belli olmaz benim işime. Öyle. Bakalım neler olacak. Görüşürüz. Hadi kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Merhaba, kolay gelsin. Arkadaşlar gelecekti ama gelmemişler. Şöyle Tekrar merhabalar. Kahvaltımızı yaptık, çaylarımızı içtik, kahvelerimizi içtik. Ondan sonra şimdi havamız yağmurlu, puslu, soğuk ve çok inanılmaz derecede bir soğuk var. Şimdi eşimin yanına doğru geçeceğim. Orada bir çay molası yaparım. Sonra da oğlumu okuldan alırım, eve geçerim. O zaman görüşürüz. Tekrar selam. Yağmurlu bir Samsun sabahıyla sahil kenarında, kafelerin yanında videomu kapatmak istedim. Bu 2 günlük bir vlog oldu. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın yeni videolar için ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.